O kameradayız herhalde.
Mücadelenin ardından yanımda Havelsan takımın başarılı iki ismiyle birlikteyiz. Servet Tokat ve Kutluhan Meydanlı. Servet abi, öncelikle tebrik edelim. Bugün yine güzel bir mücadele çıkardınız. Zaten liderdiniz. Bunu da perçinlemiş oldunuz. Sizleri tebrik etmek istiyorum. Maç hakkındaki görüşlerini alacağım.
Öncelikle iyi bir maçtı. Mücadele üst seviyeydi. Gerçekten rakibimiz de centilmence oynadı. Önemli olan aslında futbolu e, temeliyle iyi oynamak ve keyif almak. Biz bugün bunu yaptık. Artı üstüne her gün, her hafta üstüne koya koya gidiyoruz. Taktiğimizi geliştiriyoruz. E, İnşallah şampiyonluk için de güçlü adımlarla ilerliyoruz. E, bu galibiyeti e, Özkan abimize hediye edelim yine. E, kendisini yine buradan anıyorum.
Onu da en yakın zamanda burada bekliyoruz. Buradan mesajlarınızı iletelim ve sözü Kutluhan'a bırakacağım. Kutluhan, gerçekten harika bir mücadele vardı. Özellikle ikinci yarıda Murat Hancı oyuna çok etki etti. Senin de maç hakkındaki görüşlerini alacağım.
Öncelikle rakibimize, oyunda emeği geçen hocamıza, herkese teşekkür ediyoruz. Güzel bir maç oldu. Tabii ilk yarı güzel gollerle başladı. Rakibimiz de güzel karşılık verdi. Sonra tabii Murat zaten istiyordu turnuvanın başından beri. Antrenmanlarda da kendini gösteriyordu ve bugün emeğinin emeğinin karşılığını aldı.
Birçok kez oyuna sonradan girerek
Ee, inşallah dahası da gelecek. Turnuvada ilerleyen aşamalarda daha da iyi bir takım olacağız ve güzel bir noktada turnuvayı bitirmeyi hedefliyoruz.
öyle de olacak gibi gözüküyor. Diyecek bir şeyiniz yoksa beyler şöyle yapıyoruz. Öncelikle Havelsan takımına, ardından sizlere hem kalan maçlarda hem şampiyonluk yolunda başarılar dileyim. Günün bir sonraki mücadelesinde görüşmek üzere. Ayağınıza